Vay be. Murat Aga ne kıymetin varmış senin be. He?
He.
Vallahi ananı babanı istersen yanına al. He?
Her zaman alırız oğlum.
Biraz da sende kalsınlar.
Alsınlar.
Bu kadar sevgi, saygı her gün bizdesiniz.
17 sene senin yanında mı aldılar?
He? Aha ya. Yatıyor öyle. He? Agam selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ya sen neredesin ya? Ya bir şey söyleyeceğim.
Sen neredesin ya?
Bu nedir ya? Bir gün onlar bizde, bir gün sen buradasın.
Allah Allah.
Hayırdır? He? Kıymeti kıranı açtı bunların ya.
He?
Kıymeti kıranı açtı bunların kıymeti. Dur taksın kulaklığını.
Allah Allah.
He? Dur şimdi. Ha.
Ay yaş.
Ay yaşa be. Ağabey. Ahmet ağabey. Dur. Bugün onlar bizde, bir gün biz onlardayız. Bu nasıl bir kıymetmiş ya?
Ee, ne yapacaksın oğlum?
Nasıl ne yapacaksın?
Ne yapalım komşu olmayaymış.
O ne demek ya?
Sapan bağlarında düşseymiş.
Aha. Gel keklik gel. Gel gel. Allah aşkına bu nasıl bir şey ya?
Ne oldu?
Bugün sen oradasın. Onlar bizde biz onlara. Burada yaşayın olmazsa siz ya. He?
E yarın doğru.
Buraya gel buraya.
Geliyor şey alacak.
Ya buraya gelsene.
Geliyor.
Hiç söz dinlemiyor. Bugün nereye gitti seninki?
He?
Nereye gitti?
Kim?
Boncuk.
Vallahi ben bilmiyorum. Bana danışmadı.
Nasıl danışmadı?
Danışmadı.
Şuraya otur. Otur şuraya.
Oğlu danışmıyor ki anası danış.
Oğlu nasıl danışsın ya? Otur şuraya. Geldi. Dur şimdi geri vitese takacak. Bakma anama. Bak neresine baktı. Ana. Şş. Boncuk Hanım.
Ne?
Anlat.
Ne yana hoş geldin.
Bu, bu, bunun açıklamasını yap.
Neyi?
Sabah geldin mantara götürdü bu bebek seni. Zaten sürpriz yumurtaydı. Salonda bir şey yatıyor dedim. Esra. Dedim ki bu sa- salondaki sürpriz yumurta ne dedim. Böyle diyor aynen böyle. Murat mı? Ondan sonra Murat oraya yatırmış. Yatırdın mı beni sonra? Benim yatağa ge- gönderdin değil mi? Doğru söyle.
Yok.
Yatırmadılar ki kalktık gittik.
He? Mantara gittiniz. Dün mantara gitmedin mi sen?
Mantar yok. Mantar yok. Gezmedim. Aha sonra oturdum ben. O yamayı az bir dolaştım. Onun aşağılara ne indi gidemedim, gidemedim.
Hı.
Aha bu öyle olmadı Murat. Vallahi Esra'ya sor. inanmasan Esra'ya sor. Oturdum gidemedim.
Yok mantar bulamadım. O yamada üç tane dört tane bir şey buldum daha poşette. Yok.
Ha, yok vermişim de bunlara. Ben şimdi bırak.
Vallahi daha orada bilmedim.
Bırak şimdi.
Aha Esra şu an Allah'ını seversen göster, peygamberini seversen.
Ya Es.
Vallahi bir tane bile bilmedim ha orada poşette.
Kız Esra. Kız Esra görüyor musun kız? He?
Şey aslında aşağı tarafa geçseydik bence orada vardı.
Sen benim dediğim yere gittin mi?
Evet.
Var mı orada?
Orada buldum ben zaten.
Ya. Orada var.
Sonra
Hani orada yok diyordum ha ben bağırıyorum da size.
sen bu tarafa gelmedin ki. Sen bu tarafa doğru çıktın.
İnemedim baktım düşeceğim. Otluk orala basamıyorum. Geri çıktım.
O bulduğumu oradan buldum ben. Başka yerden bulmadım.
Bacak tutmuyor geri çıktım gerisin geri.
Sonra o aşağı indik ya.
Tamam.
Gittim oturdum yere.
Orada vardı bence de bu namaza gidiyoruz diye durmadı.
Tam namaza bu gitseydi biz öyle dedik ya.
Işığını kaçır şunun gözüm şey diyor. Gözüm rahatsız benim.
Biz böyle demedik mi zaten? Işık yok kaçıramam şimdi.
Gözüm alıyor gözüm zaten ameliyat.
Heh. Şimdi ne diyeceğim? Tamam oraya gittiniz. Onu hallettik. Buraya gelmek ne demek?
İnemedim inemedim. E bu dedi.
Sen diyemedin mi benim evde akşam nöbetten gece oğlum var, torunum var. Niye gezme derdine buraya geldin?
Sen bile öyle dedi ben de ses et.
Ha senin maden almadı yani. Aldı mı almadı mı? Soru soruyorum anne.
Zaten yıkılacak yer geziyorum.
Dün de zaten. Dün mantar topladık ya. Arayalım da diyor Esra'yı diyor. Bir tava mantar kızarttım da orada yiyelim diyor. Bak bak. Bak lafa bak. Bak şimdi Boncuk Hanım işine gelene her şeye yönlendirir. Bu adamı niye getirmediniz? Hazırlamış mıydınız?
Ya getirmedik de bunu kim getirdi?
Bunun yemeğini hazırlamış mıydınız?
Niye yemeği, yemeği ben, ille ben mi hazır? Çorba vardı, pilav vardı, ne yapacağım ben daha?
Sen kendin mi yedin?
He?
Ha.
Kendin mi yedin sen? Pilavı kendin mi yedin sen?
Yok.
Nasıl yok?
Çorba içtim sabah.
Çıkar şunu.
Lokantaya gitmeden durmuyor her hafta, her cuma lokantaya gitmişti.
Ha bugün gitti mi sen?
He?
İşkembe yedin mi bugün işkembe?
Yedim işte.
Harbiden mi? Nerede?
Nerede? Cami sokağı var ha.
Ha.
Bu taraftaki sokak.
Ha.
Kebapçıya gitmişti.
O köşede sabuncu var.
Evet.
Şeyler şunlardan neyi satıyor.
Tamam. Onun karşısında.
Onun karşısında da baharatçı var.
Urf. Evet.
Yoğurtçu neyin var.
Tamam.
Onun köşesinde hemen.
Kaç para içtin?
90'a çıkmış.
90'a çıkmış. Ha, bugün ayın bir de maaş günü maaş aldınız mı?
Ben fonemenim, fonemen indirimi yap deseydin ya.
He?
Ben fonemenim, fonemen indirimi yap deseydin ya.
Kime?
Oradaki adama.
Dün şantiyede çalışan birisi diyor ki şu balkondaki fenomen amca değil mi diyor.
Şeyde
Dedim o. Ya dedim o benim babam. Yok canım sen dedi. <laughs> Adam inandıramadı.
caminin yanında var şurada.
He.
Yüz bin lira. Bir de çay içtim oh yüz geldi.
Oh mis.
Oh.
Hanıma?
He?
Hanıma?
E, hanım da alsın yesin.
Hanım doğru söylüyor. Adam 4000 lira para alıyor, bu 10 bin lira para alıyor.
Ne dört bini?
Dur.
260 lira para kesmişler.
Neden ya?
İlaca.
Kimin ilacından ya?
Ne bileyim ben kimin ilacı.
Ya sen raporlusun ya.
Emekli adamsın.
Sen emekli adamsın ya. O zaman bununkinden kesiyorlar. He?
Ne yaptı?
Bugün parayı aldın mı sen onu söyle. Ha, bunun siniri onda.
Sayım, saymış. Eline gelmiş saymış. Bak burada saymış. Burada mı saydın eline?
He?
Parayı burada mı saydın eline? Buraya gelince mi
Orada saydım.
Sizin paralarınızı bir soran var mı da siz utanmadan böyle soruyorsunuz aldığı kokunu.
saydın?
Sana buna soran var mı? Hiç soruyor mu biz sizin paranız nerede diye.
Ondan değil. Bak paranın sorması anlamı var. Bugün adamın cumaydı. Bugün aslında evden kaçmışsın sen.
Ya ne olursun şöyle datsız duzsuz konuşma ya.
Kaçtı evden. Kaplumbağa hesabı. Sırf gezme derdine.
Şöyle herkemin sızlıyor şöyle datsız duzsuz konuşma.
Ne erkeği? Parayı alırken erkeği sızlamıyor ya.
Ben sinir oluyorum öyle şeyleri hoşlanmam yapmam öyle.
He? Parayı alırken sızlamıyor erkeği.
Kendim yiyorum ben para.
He?
Ya?
Parayı alırken sızlamıyor ya. Parayı lokkada koydun.
Senin paranı almıyorum.
Ha?
Ben onu hak ettim senelerce ağzıma sıçtı o benim.
Ha? Onu de. Bak adam.
Para para. Bak ben size bu paranın adını anmam yemin ederim demedim mi dedim mi?
Ne yapacaksın?
Bak anmam böyle şeyi.
Ya niye almıyorsun? Aldın mı almadın mı diyorsun.
Parayı aldım, parayı aldım, parayı aldım. Bunun o sıra bunu kudurtturuyorlar, kudurtturuyorlar. Parayı aldım da ben kaç para aldım lan?
Bugün
Soruyorum ben senin paranı. Soruyor mu bunun parasını?
deminden Bilgi Mefar'a gittik vakaya.
Ha.
Güvenlik adam bayılmış. Kamerada görmüş.
Güve- güvenlik
Daha ha güvenlik kamerada görüyor artık. Kamerada görebiliyor mu öyle?
vatan şey personel mi bayılmış?
Ha içeride bir yerde kamerada görmüş.
Ha.
112 aramış hemen. İşte burada Ares diye biz yardır yardır gittik. Adam gidene kadar kalkmış ayağa.
Ha.
Daha Bilgi Mefar'ın önüne geldik. İlaç şey var değil mi? Şişe var kocaman.
Ha.
İçeri girmeden iptal dediler. Boncukcuğum vallahi seninle de şöyle güzel bir sohbet edilmiyor. Ne istiyor anneciğim? Ne böyle bir tavır mavır ya? Ne tavrı?
Hayır para, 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 para.
Aldın mı?
para.
Parayı aldın mı diye sorduk.
Yeter ya bu yeter. Her gün bu para. Para aldım, para aldım, para aldım.
Ya sorduk mu diyor. Sorduk diyor. Ayın 20'si bugün.
Demem.
Niye demiyoruz ya?
Ben sinir depem oynuyor. Zaten karşındaki o hayala bakıyor.
Tamam belki 5000 lira borç isteyeceğiz senden.
Para, para hayattır, para huzurdur.
Ver.
Niye para demek demeyeceğiz?
Ben size hesap soruyor mu diyorsun, soruyor mu?
Para, para huzurdur, para, para hayattır ya.
Sen karıya verdin mi, şunu yaptın mı diye soruyor mu ben sana? Sormuyorum. Buna da sor ben oynayayım.
Benim para meydanda zaten sormaz kimse.
Anladın mı? Siz bir karıştırma. İkide bir babanın parasıydı bilmem neydi. Ben nerede bu hayatımı nerede sürüttürdüm, çürüttüm ben?
Ben babamın parası bir şey demedim ya. Senin para benim para olmaz aile içinde. Öyle bir şey yok.
Ben bu hayatımı nerede çürüttüm?
Ya.
Biz nerede çürüttük?
Niye geriliyorsun bu kadar hayatım ya? Allah Allah.
E zaten paramı yiyorsun, paramı yiyorsun, yemeye sıcak, içmeye sıcak diyor. Benim kafam nasıl böyle şey diyor.
30 senedir çalışıyoruz. Biz nerede çürüttük hayatımızı?
Hadi süreç şey.
Ya ben de bilmiyorum ya. Bugün bir keyifli buraya geldik. Yine suratım bir karış. Ben ben gelmeden önce lan bir kamera yok mu lan burada?
Mantar bulam man- mantarı bulamadı mantar.
Ha burada kamera var mı Yusuf?
Var.
Mantar bulamadı.
Yüzü gülüyor muydu lan? Sen erkekçe konuşursun lan.
Benim mi?
He?
Hiç gülmedim.
Oğlum bak erkekçe konuşuyorsun sen diyorum.
Vallahi. Tek ben ben işten geldim sana erken mutlu ol o kadar.
Hı.
Ha sor.
Şu hareketini bir de alnını böyle şey bir tas gibi yap tutturdu. Ulan baş sinirleri.
O seninki gülüyor.
Eski eski hali daha iyiydi.
Herkes öyle diyor zaten.
Ah ah.
Şimdi birkaç yukarıda birkaç aşağıda.
Vallahi çok çalıştık bugün de yine. Ne yapacağız bilmiyorum bu işleri ya.
Demek benim gibi para gitti ha.
Bir mefara kadar gittik. Yardır yardır gittik de.
Adam kalkmıyor ya.
E bugün sen kendi yeşin diyordun ha sen.
Kuzu
Kendi işim değil yarın kendi işim. Bugün başka yerde çalıştım. Burada çalıştım ben. Güllübağlar'da çalıştım bugün. Oradan geliyorum ya zaten işten.
Güvenlik gözlüklü mü vardı?
Daha güvenliğe girmeden iptal verdiler. Tam önüne kadar geldik.
Ara, aradılar, aradılar ha.
Önüne kadar geldik. İptal dedi.
Soğuyacak doğacak insan çok da. Yine bugün bir treve için birini öldürmüş.
Onun karşı taraf da oranın. O büyük bir bina daha var. O- Orayı da aldılar.
Ne yapıyor orada?
Orası da aynı. Benim gibi falan. Büyükler.
Sana bu kazaktan vereyim mi? Giyer misin iş yerinde?
Ver, vallahi çok iyi olur.
Üşüyormuş ki soğuk sıcak gibi.
Ha kış kış gibi zaten bu kışlık.
Çok iyi olur.
He?
Ver ver.
Vereyim sana.
Donuyor zaten kıçımız don.
Varmış insan ölür. Eseri kalır. Eşek ölür.
Eşek ölür, semere kalır.
Kalır mı semeri?
Ha.
He?
Aynen öyle.
Aynen aynen. Yeriz yeriz. Bizim gelin de çorba yapmış. Ondan sonra bu ne kız ciğer mi bu?
Ha.
Ciğer yapmış. Sonra salata, pilav.